Evet.
Dün e, burada acıklı bir hikayeye tanık olduk. Ömer Bey bize geldi. Ömer Bey, sizi yanıma alayım mı? Gelin böyle. Tekrar hoş geldiniz. Merhaba. Şöyle buyurun. Şimdi e, hatırlatma V T R'miz var mı arkadaşlar? Bir izleyelim. İzleyelim önce neler söyledi bize. Bugün devam edeceğiz konuyu konuşmaya. Ömer Bey'in derdi büyük.
Evet.
Şimdi bana daha önce mikrofonu vereyim. Mikrofonla konuşun lütfen.
Tabii.
Ee, bir kere çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Siz doksan dokuz yılında evlendiniz mi? Kaza mı o yıldı? Aklımda kalan.
doksan dokuzda iki bin sekizde trafik kazası geçirdim.
Ha.
iki bin dokuzda evlendik. Yani eş, eşimle nişanlıyken trafik kazası geçirdim.
iki bin dokuzda evlendiniz eşinizle. E, nişanlı mıydın? Yakın tutun lütfen.
Nişan, nişanlıydım.
Şöyle tutun.
Hı hı.
Evet.
E, eşimle nişanlıyken trafik kazası geçirdim.
Çok geçmiş olsun.
Çok sağ olun.
Ölen kalan var mı?
Ölen kalan yok.
Şükür.
Ha.
Ama o trafik kazasından sonra siz ciddi bir maddi problem yumağının içinde buldunuz kendinizi.
Evet, yani tra- trafik kazası neticesinde çeşitli kişilerle mahkemelik ve davalık olduk. İşte bu açılan davalara ödenecek harç miktarlar bizim biraz bütçemizi aştı. Yani hal böyle olunca ekonomik sıkıntıya düştük.
Evlendiniz mi peki bu arada?
Tabii evlendik.
Ha, evlendiniz.
O arada evlendik ama ekonomimiz henüz bozulmamıştı. İşte ondan sonra yavaş yavaş kötüye doğru gitti ve toparlayamadık.
Peki Ömer Bey, durum kötüye gitmeye başladı.
Evet.
Siz evlendiniz.
Evet.
Çocuk var mı?
Var. İki tane kızım var.
Allah bağışlasın. Kaç yaşındalar?
Sağ olun. Bir tanesi iki buçuk yaşında, diğeri dört yaşında.
Allah bağışlasın.
Sağ olun.
Peki bana niye geldiniz?
Eşim altmış gün önce falan, yani aşağı yukarı iki ay önce küs gitti. Bu sebeplerden dolayı. Eşimle barışmak istiyorum.
Peki merhaba efendim, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz İnci Hanım.
Merhabalar.
Vallahi ben sizin adınıza baştan sordum.
Evet, teşekkür ederim Zahide Hanım.
Dayak var mı, küfür var mı, alkol var mı, aldatma var mı?
Hı hı.
Hiçbiri yok dedi.
Yok, evet, yok. Tabii bizim e, evliliğimizi bozan başka e, mevzular oldu. E, yani eşimle e, size hani olan şeyleri tahminimce aktarmıştır. E, bazı işte bu dava olayları falan oldu. Maddi sıkıntılarımız çoğaldı.
Sağ olsun İnci Hanım dün bağlandı. İki buçuk yaşında ve dört yaşında evlatlarınız.
Evet.
Allah bağışlasın, ne kadar güler yüzlüsünüz. İki ay önce eşiniz sizi acaba bu güler yüzünüzden dolayı mı seviyor?
Olabilir.
Olabilir. Eşiniz sizi seviyor mu hala?
Yani sevdiğine inanıyorum.
İnanıyorsunuz.
Hı hı.
Siz
Ben onu çok seviyorum.
ne zamandır görmediniz eşinizi?
Yani iki ay olmuştur muhtemelen.
Çocukları gördünüz mü bu arada?
Onları da görmedim.
Biri iki buçuk, biri dört yaşında.
Yani, evet.
Hiç ayrı kalmış mıydınız böyle?
Hiç kalmadık. İlk defa oldu.
Hiç. Hani bir böyle eşe dosta konuya komşuya falan da mı hani akrabalara gidip kalmaz mıydı eşiniz?
Evet. Hayır hayır. Kesinlikle. Yani evlendiğimiz günden beri bir gün bile ayrı kalmadık.
Yani kaç senedir hiç ayrı kalmadınız?
Yani beş, beş yıl.
Beş yıldır her gece bir aradasınız, evinizdesiniz, yuvanızdasınız, çoluğunuzla çocukla.
Evet, beş yıl. Evet. Evet. Evet.
İki ay önce eşinizin gitme sebebi neydi?
İki ay önce işte maddi sıkıntılara düştük. Yani bazı karşılaştığımız davalar neticesinde. Yani muhtemelen ondan dolayı gitmiştir.
Konuştu mu sizinle giderken?
Hiç konuşmadı.
Nasıl yani? Siz geldiniz, açtınız kapıyı, evde kimse yok.
Evet.
Hiç bunun sinyallerini almamış mıydınız?
Hiç almadım. Aniden oldu işte. Şimdiye kadar yani tek bildiğim şey mesaj atmış akrabaların yanında olduğuna ilişkin.
Ya merak etme, bir ne yazmış?
Yani beni merak etme, başıma bir şey gelmedi, şu an akrabaların yanında kalıyorum. Yani kendine iyi bak şeklinde mesaj göndermiş.
Kendi akrabalarının yanına gitmiş.
Evet.
Herhangi bir boşanma davası vesaire var mı?
Yani herhangi bir tebligat ulaşmadı veya ihtar ulaşmadı kendime şu an.
Ee, Olgun Bey, böyle bir tebligat olsa ne kadar zamanda ulaşıyor?
Aslında E-Devlet şifresi olmuş olsa hemen açıldığı bir gün sonrasında görebilir.
E-Devlet şifresi yani kullanıyorum. Şu ana kadar herhangi bir şey.
E, o zaman E-Devlet şifresinden eğer girip bakarsa kendi adına açılmış bütün davaları görebilir.
Yoksa
Tebligat da, tebligat da on beş gün e, sonra eline ulaşır.
yani on beş gün önce açsaydı şimdi gelir.
E, davayı açtığı tarihten itibaren asgari on beş gün sonra elinde olur.
İki ay olmuş demek ki, yani en azından on beş güne kadar bir şey yok. Neydi çocuklarınızın adı?
Yani Rüveyda küçük olanki, büyük olanki da Vildan Nur.
Reyda iki buçuk yaşında olan, büyük olan Vildan.
Evet, evet, evet. Vildan Nur.
Ne güzelmiş isimler. Peki siz güzel, iki aydır görmüyorsunuz.
Kendileri de güzeller. Evet.
Büyümüşler midir acaba?
Ya haliyle.
Haliyle. Vallahi ben sizden sonra İnci Hanım'la konuştum. Yani yayında bağlandı sağ olsun. İnci Hanım bir takım şeyler anlattı.
Evet.
Ee, paylaşacağım sizinle. Ama şimdi bu nasıl oluyor? Yani siz hiçbir şey hissettirmeden size eve geliyorsunuz, kapıyı açıyorsunuz.
Yani hissetmedim derken hiç not yoktu.
Not falan da mı yoktu?
Yani birkaç gün önce tartışıyorduk da öyle kısmı, yani büyük kavga yapmıyorduk. Sadece tartıştık. Yani böyle.
Tartışma öyle ses, seslerin yükseldiği sadece.
Tabii tabii.
Değil mi?
Tabii tabii.
Yoksa öyle ciddi bir şey.
Yok yok yani vurdulu, kırdılı, küfürlü değil.
Öyle şeylerden korkuyorum ya Ömer Bey.
Yani
Yani siz eşiniz söyledi yapmıyormuş gerçekten ama eşinizin karşınızda olduğunu söylesem siz bakmıyorsunuz ama.
Bak çocuk nasıl bakıyor babasına.
Ay yazık ya.
Ha, <laughs> canım benim. Ha.
Bak baba var burada baba.
Ha, canım.
Bak baba.
Ha baba. Canım babayı. Ha.
Bir göreyim bakayım seni. Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Bak canım babaya. Ha.
Babam gel. Gel babam. Gel abi.
Hadi babaya bak. Bak, bak canım.
Gel. Gel.
Ha. Uykudan kalktı. Biraz da onun şeyini yapıyor. Tamam. Tamam.
Neredesin aşkım?
Geldik buradayız işte.
Niye üzüyorsun beni?
Bu böyle şiir gibi oldu ama Ömer Bey zaten güleç yüzlü birisi iyice gülümsüyor şimdi.
Ya, evet.
İnci hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir kere teşekkür ediyorum. Beni kırmadın geldin.
Ben de size teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoş geldin. Nasıl hissediyorsunuz Ömer Bey?
Çok teşekkür ediyorum size ve ekibinize Zahide Hanım.
Dur daha dur, dur. Bu başlangıç daha. Şimdi geldiler ama konuşacağız şimdi biraz.
Yani şartlar var haliyle.
Haliyle diyorsun.
Yani evet. Yani çünkü şey nasıl söyleyeyim hani insan evini ayırmak için evlenmez haliyle değil mi? Çünkü ben hani evden ayrılırken de zaten son şartlarımı oldukça kendimde zorladım. O şekilde çıktım. Ama inşallah bilmiyorum yani nasıl olacak. Ben çünkü yirmi dört yaşındayım. Kendi babasız büyüdüm zaten.
Kaç yaşında öldü baban?
Babam ölmedi.
Ha.
Annem, ben doğduktan sonra annem babam ayrılmışlar.
Ha.
Annem bize baktı. Allah'a şükür dimdik ayaktayız onun sayesinde.
Allah razı olsun. Hiç mi görüşmedi baban sizinle sonra?
Yok hayır sağ olsun görüşmedi. Görüşmedi de iyi oldu. Allah'a şükür onun yüzünden dimdik ayaktayım yani her şeye rağmen. Bilmiyorum yani ben de hani yaşadığımdan yani doğduğumdan beri bu zorluklar içinde olunca çocuklarım da bu şekilde olması beni oldukça üzüyor. Hala maddi sıkıntılarımız oldukça fazlalaştı. Şu anda eşimle birleşsem bile bir gideceğim evim yok. Anlatabildim mi?
Peki siz nerede yaşıyordunuz? Nerede kalıyordunuz?
Akrabamızın yanında kalıyoruz. Onlar da ne kadara kadar yani.
Ya bir kere Allah onlardan razı olsun. Hani iki tane evladı olan bir aileye sahip çıkmışlar.
Sağ olsunlar öyle. Sağ olsunlar.
Sağ olsunlar, var olsunlar. Ama tabii o da nereye kadar?
Ya tabii ki de herkesin bir şeyi var. Bir de iki küçük çocuk durmuyorlar hiç. Ona göre hani rahatsız oluyorlar söylemeseler bile ben kendim biliyorum.
Onların var mı çoluk çocuğu?
Yok hayır yok yok.
Bazen evi kiraya verirken bile çocuğunuz var mı diye soruyorlar ya.
Tabii evet.
Hani iyi niyet tabii ki çok güzel bir şey. Yine de her kaldığınız saniye için bile minnettarız, aslında kolay değil.
Öyle.
Peki siz Ömer Bey'le nasıl tanıştınız? Nasıl karşılaştınız?
Ya ben şöyle söyleyeyim, e, eşimin iş yeri bize yakındı. Ben e, o zaman hafızımı tamamlamak için arkadaşıma gidip geliyordum. O zaman kendisi görmüş. Daha sonra ailesini gönderdi işte. O şekilde evliliğimiz oldu.
Sen gördün mü Ömer Bey'i?
Gördüm, kendisini gördüm. Zaten hani şey, E, hani nasıl derler, elektrik meselesi vardır ya.
Ben ondan hiç anlamıyorum yani.
Yani hayır, kalbin ısınması diyeyim.
Gönlün, hah, gönlün ısınmış.
Tabii gönlümüz ısındı. O şekilde evliliğimiz oldu. İki tane çocuğumuz var Allah'a şükür, sağ, sağlıkları yerinde.
Şükür, şükür. Sağlıkları yerinde ama onlar okula gidecek.
Tabii tabii.
Canları her şeyi isteyecek. Giyimi var.
Öyle.
Bak sop soğuk havalar şimdi bu çocuklar nereye gidecek?
Öyle.
Peki Ömer Bey çalışırken yani şu trafik kazası sizin hayatınızı madden alt üst etmiş.
Çok evliliğimizi mahvetti diyebilirim yani. Daha doğru olur çünkü. Beş yıldan beri hatta avukatıymış, hakimiymiş, savcısıymış, suç duyurusuymuş. Bizim hayatımız ondan ibaret yani.
Ne zamandır böyle? Kaç senedir?
Da evlen, evlendiğimiz önce hani kaza yapmış eşim zaten, biz nişanlıyken. Evlendikten sonra da e, o savcı benim, bu savcı benim hesabı, suç duyurusu şeyler bizi oldukça çok yıprattı. Biz yorulduk, haklı olduğumuz halde haksız konuma getirdik. O daha çok yordu bizi yani. Bizim iplerimizi koparan o oldu. Daha sonra maddi sıkıntı zaten. Bir o arabanın hani şey zararı kadar bizim de zaten cebimizden para gitti yani. Şu anda çok çıkmak, çıkmazlar içindeyiz. Ee, ben de bir taraftan hayata tutunuyorum. Üniversiteyi hani kendime attım. Çünkü böyle olmayacak. İnsan düşüne düşüne bir an yani kafayı yeme durumuna gelebiliyor. Dedim İnci bir şeyler yapmalısın ki tutunmalısın. Çocuklarım var çünkü. Yani sen de salarsan kim bakacak sana?
Allah korusun İnci, bak bu dünyada hepimiz yalnızız aslında. Eğer yalnızken güçlüysek gerçekten güçlüyüz.
Ya tabii ben Allah'ıma diyorum, Rabbim diyorum. Hiçbir zaman varlığını unutturmadım. Ben ondan destek alıyorum.
Yok. Her zaman hepimizin en büyük sığındığı güç, en yalnızken, en acizken sığındığımız güç.
Öyle.
Bu arada sen eşinle beraber Konya'da yaşamak istiyorsun. Öyle mi anladım ben?
Ya şimdi evet, ha, ya olmanın sebebi şey, duruşmaları var eşimin.
Ömer Bey öyle söylemişti. Hı.
on beş yirmi günde bir duruşması var. Ben nerede olursam, hani olmak istesem de oraya gidip gelecek. Ona göre iş e, sahibi diyecek yani, sen benim işimi mi yapacaksın? Kendi duruşmalarına mı gideceksin? En azından hani bir saat izin alsa ve duruşmasına gidip gelebilir Konya'da.
Hayır ben anlamıyorum. Avukat mı bu adam? Ne işi var o kadar çok duruşmada? Şimdi avukat ayrıca soracağım. Ama buradan Konya Belediye Başkanımıza sesleniyoruz.
Hı hı.
Ee, Ömer Bey programımızda biz tanıdık. Bu aile tertemiz bir aile. Ayrılma sebepleri Ömer Bey'in işsizliği. Evsizler, iki dünyalar güzeli evlatları var. Ee, eğer onlara iş imkanı bulabilirsek, başkanım, eğer beni dinliyorsanız siz belediyenizden herhangi bir lütfen ulaştırın, belediye başkanımızın duyarlı olacağını düşünüyorum. Ee, bu anlamda sizden destek ve yardım bekliyoruz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Dünya güzeli, sen nereye geldin? Bir bak bakayım bana, bir bak bakayım. Nasıl güzel gözlerin var senin. Bu arada ya çocukları biz e, alalım mı? Telefon mu var? Peki. İyi akşamlar, merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Kiminle görüşüyorum?
Ben Emine Hanım.
Emine Hanım buyurun.
Ee, ben e, şu andaki ekranda seyrettiğim kişilere yardım etmek istiyorum.
Emine Hanım çok
Sağ olun. Çok teşekkürler.
teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Peki Emine Hanımcığım, yani yardımın miktarı sorulmaz ama en azından nerede ne kadar yardımcı olabileceğinizi onlar merak ederler de şimdi soramazlar. Ben onların adına sor. Beni bağışlar mısınız? Nasıl bir yardım?
Ev, yok, rica ederim. Ee, nerede oturacaklarını, nerede ikamet edeceklerini bilmiyorum. Ee, ama bir yıllık ev kirasını verebilirim. Eksiklerini e, az da olsa gidermek
Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun.
Allah razı olsun.
isterim.
Sağ olun.
Emine Hanım, çok teşekkür ediyorum.
Evet, buyurun. Rica ederim.
Lütfen gitmeyin. Ee, İnci Hanım nasıl da güzel bir genç hanım.
Tamam.
İki evlat doğurmuş Ömer Bey ama çok da akıllı görüyorsunuz değil mi konuşmalarını Emine Hanım?
Sağ olun. Teşekkür ederim. Evet, teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, Konya'da bir senelik ev kiranızı Emine Hanım karşılayacak.
Sağ olun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim, bir şey değil.
Emine Hanım çok teşekkür ediyorum. Minnettarız size.
Rica ederim.
Sağ olunuz. İyilikleriniz dualarımıza geri dönsün size misliyle.
İnşallah, inşallah.
Var olun. Arkadaşlarımız bütün irtibat numaralarını alacaklar. Sizi ailemizle buluşturacağız. Dualarımız sizinle. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Emine Hanım sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun.
Varsa yardım etmek isteyen e, onları da bekliyoruz. Programımızı arayabilirler. Bize destek vereceğiz size. Ama biz özellikle Ömer Bey'e iş bulmak istiyoruz.
Yani önemli olan o.
İnci, seni şimdilik gönderiyorum.
Tamam.
Herhangi bir gelişme olduğunda tekrar sizi almak istiyorum.
Tamam. Teşekkür ediyorum.
Güzel gözlerin hep gülsün.
Çok sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim. İnşallah gülecek.
Bir sarıl bir kocana, bir gözümle bir göreyim şöyle çoluk çocuktan bir birbirinizi göremediniz.
<laughs>
Bu arada avukatımızı da rica ediyoruz. Ailemize destek olmasını. Olgun Bey, size çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
İnci çok sağ olasın, iyi ki geldin. Ee, konuşacağız tekrar.
Size de sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Tamam, alkışlarla gönderiyoruz ailemizi.
Sağ olun.
Hakkınızı helal edin Ömer Bey.
Siz de.
Sağ olunuz. Buyurun efendim, hiç karınızı yalnız bırakmayın, hemen gidin peşinden. Sağ olun.